Sevgili seyirciler, pandemi sürecindeyiz ve okullardaki temizlik konusu da önemli. Geçtiğimiz yıllarda da yapılıyordu ama bu yıl daha da önemli bir konu. Temiz okullar meselesi. Bu kapsamda Kayseri'de iki yüz altmış okula Okulum Temiz belgesi verildi. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı arasında imzalanan protokol ile eğitim kurumlarında hijyen şartlarını geliştirme ve enfeksiyonu önleme kılavuzu doğrultusunda gerçekleştirildi proje, Okulum Temiz projesi ve iki yüz altmış okulda bu çerçevede bu belgeye sahip oldu.
Bildiğimiz, düşündüğümüz, en doğrusunu bildiğimiz konularda bazen yanlış davranışlar veyahut da ee, ne diyelim okullarımızı veyahut da ortamımızı değerlendirirken, görürken görmezden gelebiliyoruz. Şimdi bu dönemde tabii bunu bir sistemli bir şekilde e, yapalım istedi bakanlığımız. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'yla işbirliği halinde böyle bir proje ortaya koydu. Şimdi tabii bir e, temiz okul projesi adı altında bir belgelendirme süreci var. Bir de e, bunun daha ileri boyutu bir T S E kapsamında bir belgelendirmesi var. Herhalde onu biz şu anda ön